Beğendiğin kişiyi doğru yola sayamazsın. Ama Allah doğru yolu seçeni o yola gelmiş sayar. Kimin doğru yolda olduğunu en iyi Allah bilir. Yola gelme kalpteki imanla olacağı için Allah'ın elçisi hata edip bir münafığı mümin sayabilirdi. Demek ki kişi önce doğru yola gelir, sonra Allah onun yola geleceğini onaylar. 16. Sure Nahl Suresinin 93. ayeti seçimi Allah yapsaydı sizi elbette tek bir topluluk haline getirirdi. Ama Allah sapıklığı seçenin sapıklığını onaylar, hidayeti seçenin de hidayetini onaylar. Yaptıklarınızdan elbette ki sorumlu tutulacaksınız. Allah hiç kimseyi şer yola zorlayıp da sonra onu cehenneme atmaz. Mesela Allah ile cehennemlik arasında olanların şöyle bir konuşması geçiyor. 23. Sure Mü'minun suresinin 105. ayetinde Allah şöyle diyor. Ayetlerim size okunurken sizi ayetlerimi yalanlıyordunuz değil mi? Nasıl cevap vermiş oluyorlar? Bu dünyada yapmaları gereken ameli yapmayanlar öbür dünyada gerçeği anladıktan sonra tekrar kurtulmaları için başka bir fırsat isteyecekler ve şöyle diyecekler. Mü'minun suresinin 106. ayeti derler ki Rabbimiz <clears throat> azgınlığımız bizi alt etti. Biz bir sapıklar topluluğuyduk. Mü'minun suresi 107. Rabbimiz bizi buradan tekrar çıkart. Eğer bir daha yaptıklarımıza dönersek o zaman artık belli ki biz zalimlerden olanlarız. Allah onların bu isteklerine sanki şöyle cevap verir. Dünyada yapılacak amel vardı, hesap yoktu. Ama burada ahirette hesap var, amel yok. Allah gözünüzü açıp faydalanmanız için, yani amel yapmanız için peygamberlerin size getirip açıkladığı ancak bir kere ele geçen bu fırsatı niye kaçırdınız? Ve Allah 23. Sure Mü'min Suresinin <clears throat> 108, 109, 110, 111. ayetlerinde de kesin sesi, bana karşı konuşmayın artık. Alçaldıkça alçalın cehennemde. Çünkü 109. ayet, çünkü kullarımdan bir zümre grup vardır ki onlar Rabbimiz biz iman ettik, bizi bağışla, bize merhamet et, sen merhametlerin en hayırlısı ve iyisisin demişlerdi. 110. ayet, işte siz onları alaya alırdınız. Sonunda onlar öyle ki bu davranışınız beni anmayı size unutturdu.
Siz de onlara hep gülüyordunuz. Allah asi olanlara yaptığı konuşmanın sonunda kurtulanlar için bakın ne buyuruyor 111. ayeti Mü'minun suresinin. Bugün de ben onları amellerinin ve sabırlarının karşılığı olarak kurtuluşa ermekle mükafatlandırdım. Şimdi soru şu: bu ayetlerde azap eden Allah'tan bir zulüm belirtisi görülüyor mu? Yani bir kimse Allah'a karşı yalan uydurarak şöyle demeye cüret gösterebilir mi? Allah'ım, benim hakkımda yazdığın şeyi yazdın, şimdi ise kaçmaya gücüm yetmiyor. Bu yazgıdan dolayı beni hesaba mı çekiyorsun mazereti hiç gösterebilmiş mi? Böyle bir konu yok ayetlerde. Allah kendilerine sırf azap etmek istiyor diye cehennem için insan yaratmaz. Bunu insanların iyice anlaması gerekir. Şüphesiz ki Allah insandan kendisine karşı insaf sahibi olmasını, yapması gerekirken terk ettiğini itiraf etmesini, iyi işler yapmaya gücü yeterken kötü işler yaptığını inkar etmesini istemektedir. İkrar etmesini istemektedir. Onun için Allah buyuruyor ki 17. Sure İsra Suresinin 14. ayetinde kitabını oku. Bugün hesap için sen kendine yetersin. İnsan yapacağı işlerde irade sahibi, kendi yaptığı amel olmadan mecbur ve miskin durumda iken mi bu söz kendisine söylenir, yoksa hür ve serbest iradesini kullandığı zaman mı? Değerli kardeşlerim, Sehl bin Said'in rivayet ettiği bir hadisi örnek verelim. Güya Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuş. Kişi cehennemliklerin amelini işler durur. Halbuki o cennet ehlindendir. Yine kişi cennetliklerin amelini işler durur. Halbuki o cehennemliklerdendir. Bunun anlamı şu değil midir? İnsanın iradesi elinden alınmıştır. Daha önce yazılan bir yazgı ile kahredilmiştir insan ve insan çabası boşa da gitmiştir. Çünkü insan ezelde kendisi için taksim olunup ayrılan şeyden hiçbir şeyi değiştiremeyecektir alın yazısı olduğu için. O zaman deriz ki insanın çabasının boşuna ve faydasız olduğu doğru mu? Öyleyse Allah hesap gününden bahsederken niçin şu ayeti buyursun? Necm suresi 53. surenin 39. ayetinde bilsin ki insan kendi Çalışmasından başka bir şey yoktur ve çalışması da ileride görülecektir. 40. ayet. 41. ayet, sonra ona karşılığı tas tamam verilecektir. Bu insanlar nasıl olur da Allah ile peygamberi karşı karşıya getirirler? Değerli kardeşlerim, kader kelimesi Kur'an'da her şeyi bir ölçü ve nizama göre tanzim edip uygulamaktadır. Yani Allah'ın yaptığı işlerin bir nizamı, ölçü ve hikmeti olduğu belirtiliyor. Yaptığı ve yapacağı işleri bir hikmet dairesinde yapan Allah lüzumsuz, manasız, gelişi güzel, rastgele iş yapmadığını bu ayetlerde ifade ediyor. 54. Sure Kamer Suresinin 49. ayeti, biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Hadis rivayet edenler ve nakledenler ile bazı müfessirler bu ayetlerdeki kader kelimesini Allah'ın ezelde insanların yapacakları işleri ve kainattaki her şeyi takdir ettiği şeklinde izah eden rivayetler nakleder. Hatta bunlara göre bu ayet inince bazı Müslümanlar Peygamberimize geliyor, diyor ki, öyleyse çalışmak niye ey Allah'ın Resulü? Kadere güvenip çalışmayı bıraksak olmaz mı? Yaptığımız iş bizim yeni yaptığımız bir şey midir demişler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de siz amel ediniz, herkese yaptığı iş kolaylaştırılacaktır. Buhari Edep 120, Kader 4. Değerli kardeşlerim, kaderin manasını bir daha hatırlamamız gerekiyor. Eğer kader insanın yaratılmasından önce onun nasıl hareket edeceği, ne yapacağı, ne olacağı değişmez surette yazılmış, çizilmiş manasına alınırsa biz Kur'an'da böyle bir kaderin olmadığını söyleyebileceğiz. 13. sure Rad suresi 39. ayette Allah dilediğini siler ve dilediğini kaydeder, tespit eder. Ana kitap Allah'ın yanındadır. Bu ayet değişmez surette yazılı kader manasını nefyeder, siler. Çünkü Allah istediğini siler, istediğini yapar demek önceden yazılı bir kader yok anlamına gelir. Siler, istediğini yapar, silmesi ve tespit etmesi, kaydetmesi ilahi kanunlara bağlıdır.
Eğer bütün geçmiş ve gelecek hadiseler levh-i mahfuzda yazılmış, çizilmiş ama Allah bunlardan istediğini siler, istediğini bırakır denecek olursa, bu yazılı kaderin silindiğini kabul ettikten sonra ezelde her şeyin yazılıp yazılmamasının insan üzerine cebri bir tesiri olmadığını kabul etmek demektir. Yani tabiat kanunları da kader konusuna girer. Ona girmeden burada şöyle bir şeyi açıklama ihtiyacı duydum. Allah insanın daha evvelinden ne yapacağını ezeli ilmiyle bilir. Bu ayrı bir konu. Allah'ın bilme sıfatıyla Allah yarattığı bir insanın ne yapacağını bilir. Ama o insanın yapacağı ameli daha evvelinden yazmamıştır. Allah her an yaratıcıdır. İnsan bir işe hüküm verir, o işi kendi hür iradesiyle yapar, yaptığı anda, yaptığı saniyede de Allah onu yaratır ve yazar. Şimdi değerli kardeşlerim, tabiat kanunları da kader konusuna girer dedik. Mesela su 100 derecede kaynar, suyun kaderidir bu. İnsan suyu 60 derecede ısıtamaz. Yani kaynatamaz, özür dilerim. Güneş sisteminin seyrini, mevsimlerin oluşumunu değiştiremez. Allah onlara böyle bir kader vermiştir. 13. Sure Ra'd suresinin 8. ayetinde Allah yanında her şey ölçü iledir ayetindeki miktar kelime kaderle aynı kökten gelir ve yaklaşık aynı anlama gelir. Ancak suyu 60 derecede kaynatamayan insan ondan sayısız imkanları kullanarak çeşitli sonuçları elde edebilir. Şimdi kısaca kader konusunun bir ucu Allah'a dayanır, bir ucu insana bağlıdır. Yani insan tercih eder, yapar, Allah da insanın tercih ettiğini o anda yaratır ve yazar. Tekvir suresi 21. surenin 29. ayetinde ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allahu derken sizin seçip yapmanız ancak Allah'ın da seçip yaratmasıyla meydana gelir. Değerli kardeşlerim, Bir konumuz daha kaldı ama ben burada son vereceğim. Çünkü zamanımız doldu. 10 dakikaya da bu ecel hayatın zamanı ve süresi onu herhalde bitiremeyeceğim. Onun için o konu kalsın. Allah hepinizden razı olsun. Sizlere teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Allah razı olsun Kemal Hocam. Biz de size teşekkür ediyoruz. Gayet güzel ve doyurucu bir sunum oldu. Arkadaşlar ben önümüzdeki haftanın konu ve konuyla ilgili sizlere kısaca bilgi vereyim. İnşallah önümüzdeki hafta hepimizin yakından tanımış olduğu Hüseyin Bülbül hocamız inşallah İslam'da ibadet kavramını sizlerle paylaşacak. Hava soğuk olur, sıcak olur, karlı olur, yağmurlu olur. Yine sizleri bekliyoruz. <laughs> Mazeret kabul etmiyoruz inşallah. Evet, Kemal Hocam konusunu